İnsana dair de bugün Çenç ailesine konuk oluyoruz. Baba Mustafa Çenç yetmiş bir yaşında, anne Güzel Çenç altmış iki yaşında. Altı çocukları var. Bunların üçüyle birlikte yaşıyorlar. Ama bu birliktelik zorunlu bir birliktelik. Çünkü üçü de genetik bir hastalık olan ve tedavisi olmayan serebellar ataksi hastası. Şimdi bu hastalığın insanların hayatını nasıl mahvettiğini bu aileyi ziyaret ettiğimizde öğrenmiş olacağız. Bu serebellar ataksi hastalığı, söylerken de biraz zorlanıyorum. Beyinde ve omurilikte denge hücrelerinin kaybı ya da hiç çalışamaması durumunda oluşan bir dengesizlik durumu.
Aynen öyle. İşte ilk önce e, şey yapıyor, e, yavaşlatıyor. En sonunda da böyle şey duruma getiriyor. Yani hareket edemez duruma geliyor. Mesela benim Gülşen şu anda hiç hareket edemiyor.
Gülşen büyük kızınız.
En büyük kızım, evet. Hiç hareket, tamamen yatalak o.
Kaç yaşındaydı?
Efendim?
Kaç yaşındaydı?
E, yetmiş dokuz doğumlu, kırk bir yaşı oluyor. kırk bir yaşı oluyor. Mesela bundan üç beş sene öncesine kadar emeklerdi. Yani daha önce evliydi bu. Çocuğu oldu bunun. yedi yaşındaydı efendi çocuğu. Beyninde ur tespit edildi. Bunu hastaneye yatırdık, Şişli Eftal Hastanesi'ne. Orada ameliyat oldu. Bir altı yedi ay yattı değil mi galiba?
Sekiz ay.
sekiz ay yattı. Sonradan vefat etti çocuk. Vefatından sonra annesi devamlı konuşmalar, unutamamak, ağlamalar, hastalığı daha da tetikledi.
Ee, hastalık biraz daha da mı arttı çocuk ölümünden sonra?
Daha da tetikledi. O yürüyen kız birdenbire emeklemeye başladı.
Sonra boşandı dediniz.
Tabii o duruma gelince eşi eve uğramaz oldu. Uğramaz olunca ben de boşanma için müracaat ettim. Zaten vasisiyim ben şu anda onun. Şu anda işte en son annesi o yemek yutma becerisini kaybettiğinden dolayı yediği yemek şeyine, boğazına kaçtığı için hastaneye kaldırdı. Ondan sonra işte mideden pet açtılar. Şimdi petle besleniyor. Tüm ihtiyaçlarını annesi karşılıyor.
Nasılsın diyor. Bak nasılsın diyor.
Nasılsın? İyiyim dedi.
Ee, ee, iyiyim.
İyiyim diyor, evet, iyiyim diyor, evet, evet.
İndiriyor. Ayağını indirip kaldırmalar. Burayı böyle indiriyoruz ya. Çok rahat bu. Ama bu diğerlerinde yok. Onu da inşallah temin edebilirsek rahata ulaşacağız biraz. Ellerini böyle bırakması, e, annesini koyması için elini çıkarınca böyle yüzünü kaşıyor.
He.
Kanatıyor yani. Askere gitti. Askerden geldi. Yine çalışmaya başladı. Fakat onu da hareketlerinde yavaş yavaş kısıtlama başladı.
Hiç yürüyemez. Hiç yani hal yok yürümeye.
Yo, yürüyemez. Yürüyemez.
He.
Yani yürümeyi bırak. E, dizüstü çömelerek yani emeklemek istediği zaman da bu elleri e, diz, yani bu kolları şey etmediği için düştüğü zaman çenesini vuruyor veya bir tarafını vuruyor.
Onu bile düşüyor. Güç olmadığı için yürüyemiyor.
Güçlenmesi için biraz egzersiz yapsanız.
Nasıl yani e, gitti okula da gitti, eve de geldiler şey vermeye, yok. Bu, bu, bu yatağa çıkanına kadar ahma karayı içir.
Hiç derman yok yani.
Yok yok hiç dermanı yok hiç hiç.
Yok ya işte durum bu şekilde işte.
Hiç hiç yok hiç.
Evde misin böyle hep yatakta?
Her zaman buradayım.
Peki hiç yani kalkabiliyor musun? Odadan odaya geçebiliyor musun?
Yok düşüyor.
Mutfağa, mutfağa gidebiliyorum.
Nasıl gidebilirsin?
Çok iyi.
E, emekleyerek.
Sürünerek.
Serpil e, Türk fabrikasında çalışınca gece çalışırken nöbetteydi. Deprem oldu doksan dokuz depreminde. Deprem olunca iş yeri bunları hepsini eve gönderiyor. Bu kız üç değil mi?
Gece saat üçte geldiler hep.
Biz kapının önündeyiz. Elektrikler yok tabii. Kız e, o korkuyla birden percede figan diye anne baba diyerek binaya doğru koştu. Anladın mı? Biz de karşıdayız. Görüyoruz onu. Fakat çocuk o anda bir e, psikolojik bir rahatsızlığa kapıldı. İlk önce doktorlara falan götürdük. Şizofrenik teşhis koydular. Fakat hastanede yattığında çıktı, biraz düzeldi. Evlendi. altı yedi aylıktı. Tekrar hastalığını yükseltti bu şizofrenik rahatsızlığı. Onun için tekrar aldık buraya getirdik. Burada bizde doğum yaptı. Eşi boşadı onu. Eşi boşayınca çocuğuyla beraber benim yanımda kalıyorlar.
Nasılsın?
İyi.
Hı.
Çocuğun var mı?
Var.
Bir tane mi? Kaç yaşında?
Yedi yaşında.
Kaç?
Yedi.
on dört yaşında.
Onlar
on dört yaşında. on dört yaşında tabii. Liseye gidecek sen Allah izin verirse.
Sana kim yardım ediyor böyle hep yataktasın ya?
annem.
Annen mi? Annem baban sana yardımcı oluyorlar.
Akraba evliliği.
Siz de akrabasınız.
Akraba evliliği.
Evet, biz teyze çocuğuyuz evet.
Tabii akraba teyzemin kızı. Akraba evliliği.
Teyzeniz sizin akraba evliliğinden kaynak.
Kan uyuşmazlığı dediler.
O zaman da biz bilmiyorduk kan uyuşmak nedir ne değil.
Heh.
Şimdi şu anda bile şeyleri tıp ilerlemiş.
elli üç sene önce. elli üç sene önce.
Bir anne olarak evlatlarınızı böyle bir durumda görmek sizi nasıl zorluyor?
Çok zordu, çok.
Tüm bakımlarını yapıyorsunuz.
Ben ağzına verince, Serpil'e verince bazı öbürünün Gülşen'in ağzı dönüyor ya. Anne diyor bana da ver diyor.
Evet.
Anne diyor bana da ver diyor. Diyorum kızım keşke vereydim. Yavrum oturur sana de bir kaşık uzatırdım. Ama veremiyorum. Vedat'ın ağzına veriyorum, ona veriyorum. Akşam oluyor saat sekiz buçuk dokuz. Aynı hastane gibi onların içindeyim. Onun bakımını yaparım, onun pansumanını yaparım, onun midede. Her gün pansuman yetmezse bu yaz günü durulur mu?
Tabii çünkü yatalak hastası oldu mu bir tarafında yara da olabiliyor yatan bölgede.
Çok. Tabii tabii. Şimdi midede pek tabii şey besleniyor yarada. Her gün, her akşam,
Sağlam insan kızım yatabiliyor mu? Sağlam bir insan böyle bir saat yatsa rahatsız oluyorum ben.
her akşam. Her akşam onların içindeyim. Pansumanı yaparım, diş ağız pansumanı yaparım, ağız yıkamalarını yaparım, öbüründe, Serpil'inde, Vedat'ında. Hepsini ayrı ayrı işlerinde yaparım, ilaçlarını veriyorum, mamalarını veriyorum, sütlerini veriyorum.
Evet.
Ne yapacaksın?
Yani bütün hayatınız çocuklarınız olmuş.
Evlat. Aynen, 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 aynen.
Aynen öyle.
Ee, peki bunun dışında bir sosyal hayatınız var mı? Geriye kalıyor mu bir şey yapmak?
Ya burada senin en yakın ölüm varsa ben bunları için nereye bırakıp nereye gideceğim?
Gidemiyorum.
Gidemem, hiç çıkamam.
Evet.
Bazen o kadar haldan düşüyorum ki direkt Vedat beş dakika dur. Ben bir iki dakika uzanayım yine gelmiş size dire.
Beş dakika dursam ev gider. Başına gidiyor. Yapmasam bile ben yatıyorum, kim yapacak beni? Öz bakımları falan geliyor Allah'a şükür. Allah razı olsun belediyemizde. Gelirler öz bakımına falan hep gelirler yani.
Evet, belediye dediniz desteğe geliyor.
Evet. Evet, yıkamalar
Ne
Belediyenin desteği var
için
yapıyor belediye?
kızım. Belediyenin desteği şu yavrum. Ee, ayda bir efendi yıkaması için geliyorlar bayanlar. Hem öz bakımlarını yapıyorlar hem yıkıyorlar. E, Vedat için de efendi on beş günde bir, ayda bir e, banyo için geliyor. on beş günde bir de saç ve sakal tıraşı için geliyorlar sağ olsunlar.
İki ayda bir e, belediyeden gelen hizmetler evin
gelip
Evet, gelip genel temizliği,
temizliğini mi görüyorlar?
gelin.
camları, mamları, yerleri siler giderdiler.
Heh. Bu ara bu rahatsızlık dolayısıyla gelmiyorlar.
Bu temizlik için de geliyordular ama bu pandemiden dolayı epeydir gelmiyorlar.
Evet. Evet, iki tane bayan, iki erkek geliyor. Alt üst hepsiyle çıkar giderler. Her günde silmese camlar açık, kapılar açık, toz, e, hasta var evde, silmeden olur mu? Bu yaz günü ben bunu şey, midem bakımını yapmasa insan kurtlanır da onun kokusu insan geçemez. Yani her gün, her sabah akşam pansumanı yaparım.
Çünkü üç çocuğunuzun da gerçekten ciddi bir rahatsızlığı var.
Evet, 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 aynen, aynen, aynen.
Evet.
Buna her aile, her insan bakamaz.
Evet. Bakmaz, bakamaz.
Bakamaz yani, gücü yok.
Gerekli yerlere gönderir.
Evet ama biz zorlanıyoruz, zorlanıyoruz.
Evet.
Bakıyoruz inşallah, bakıyoruz.
Ama benim gücüm olana kadar, benim nefesim olana kadar.
Güzel teyzeciğim, gerçekten isminiz gibi güzel bir kadınsınız.
Efendim. Allah canına sağlık versin. Çok teşekkür ettim. Sağ ol canım.
Yani evin içine girdiğimizde ev gerçekten temiz kokuyor.
Evet. Evet. Olsun.
Yani bir hasta olduğu belli değil.
Evet.
Değil bir hasta, üç tane hastaya bakıyorsunuz.
Üç tane evet. Üç tane hastam evet.
Üç çocuğunuzla da gerçekten e, sabahtan akşama kadar emek veriyorsunuz.
Evet. Aynen. Hep ayaktayım. Hep ayaktayım ben. Hep ayaktayım. Temizliklerini, yıkamalarını, yemeklerini, sularını, mamalarını hepsini takip ediyorum. Hepsini veriyorum. Sırayla ilaçları vermek. Evet.
Onların bu şekilde tedavisinin devam etmesi için öncelikle sizin hep sağlıklı olmanız gerekiyor.
Evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Allah sizi e, güçten kuvvetten düşürmesin.
Amin inşallah. İnşallah dua edin ile bana dua edin.